Antrenmana gitmeden önce şuradan bir muz alayım da yiyeyim. Sonra hemen idmana girerim. Antrenman öncesi muz diğer karbonhidrat kaynaklarına göre evet çok iyi bir tercih olacaktır. Nedenlerine gelin birlikte bakalım. Antrenman öncesi için en uygun tercih ortadaki olan olgunlaşmış muz olacak. Çünkü olgunlaşmamış muz sağlık için uygun olsa da sindirim hızı düşük. Çok olgunlaşmış muz ise vitamin ve mineral kapasitesi düşük. Bunun yanında glisemik indeksi çok yüksek. Bir orta boy muz antrenmanda kaslarımızın temel yakıtı olan karbonhidratı yirmi yedi gram içeriyor. Fakat yarısı şekerden geliyor. Dolayısıyla gün içerisindeki şeker alımınıza dikkat etmek zorundasınız. Bunun yanında içerinde lif oranı yüksek olduğundan dolayı bu şekeri, yani glikozu kana stabil bir şekilde veriyor. Bir anda kan şekerinizi yükseltmiyor. İçerdiği çok önemli bir mineral olan potasyum sayesinde antrenman sırasındaki kas pump'ını ciddi miktarda arttırıyor ve düşük potasyum sebebiyle oluşabilecek kas kramplarını da aynı şekilde önlüyor. Ne zaman